Bugünün son yarışmacısı, gel bakalım. Hoş geldin.
Yes, merhaba.
Merhaba. Nedir konseptin?
Ben bir tane psikoloğum.
Bir tane misin, iki tane misin?
Bir saniye.
Ben psikoloğum diyeceksin. Ben bir tane psikoloğum.
Ben bir psikoloğum diyebilirsin.
Hayır, bir saniye dedim sonra
Ha, bir
Ha, bir saniye.
ben...
Ben de bir tane anladım.
saniye. Sağır duymaz uydurur.
Aynen öyle oldu.
Hı.
Sen psikologsun.
Evet.
İlk iş günün.
Evet.
Bir içini görelim. Gösterirken çizmelerden başlayarak fiyatları da alalım.
Madem psikolog iç dünyasında
Çizmelerim.
İç dünyasını görmek istedim.
görüyor.
Çizmelerim üç yüz T L'ydi, yüz yetmişe aldım. Elbisem yüz yirmi beş T L'ydi, kırk T L'ye aldım.
Şöyle bir aç önünü, kollarını görmek istedim. Evet, tamam, yakışmış.
Şöyle, kırk T L'ye aldım. Ee, mantom iki yüz altmış T L. Çantam hediye.
Küpe.
Küpelerim de otuz T L.
Göreyim küpelerini. Evet. Neden olmasın? Gayet hoş görünüyorsun. Sen bugün galiba kızların psikolojilerine dair de yorumlar yapmışsın. Mesela sana içinden bir tanesini sorayım.
Hemen getirdim yanımda.
Okuyacak mısın? Peki oku.
Direkt vereyim mi onlara?
Hepsini oku, kendin oku.
Analizlerini çıkardım çünkü.
Sırayla oku.
Evet.
Bir saniye, bu boşmuş.
Evet.
Sabiha Küçük İslamoğlu.
Söyle.
üç K sendromu. Karıştırıcı, kaos sever ve kışkırtıcı.
Devam.
Yakışır.
U- Uygun tespit.
Hey hey.
Evet, doğru bir tespit.
Ayşegül Toptaş, mutluluk sendromu.
Doğru.
Doğrudur.
Bahar Candan, kendini beğenmişlik sendromu ve iki yaş sendromu.
Neden olmasın?
Çok iyi olmuş.
Evet.
Devam edelim.
Yani Kemal Bey neden olmasın diyorsunuz. O zaman biz koskoca yıllar insanlara yanlış mı bilgi verdik? Kaç yaşındayım hayatım? otuz mu kırk mı? Evet.
Ha, iki yaş sendromu. Daha iki yaşta şey var.
Çocuğum var evde.
Ya olgunlaşman için söylediğimiz şeyler bunlar.
İki yaş sendromunda çocuklar biraz şeydir ya, her şeye hayır derler, dinlemezler, onu söylüyor.
Ee, bu kadar eğlenceli bir durumu diğer herkes üstüne alınırken sen üstüne alınmıyorsan problem sende demektir. Evet, devam et.
Evet.
Birben Coşkun, yalnızlık korkusu.
Sardı korkular, evet.
Devam.
Öz, Özde, Özde Karacan, kendine fazla güvenme sendromu.
Ama yalnız değil.
Tamam.
Doğrudur.
Peki Ceren Keskin?
Rabia Ağaca, beş yaş sendromu.
Skandal.
Ve bitti.
Kendine ne koydun?
Sen ağzından al.
O kendi psikoloğumla aramdaki. <laughs> Şey, psikoloğum şey yapıyor.
Tamam, biz sana soruyoruz şu an. Kendine ne koydun?
Benim psikoloğum olmak isteyen varsa, benim psikoloğum
Olmadığı kadın kılığı sendromu.
Peki kızlar sendrom koyarsanız ne koy?
olmak isteyen varsa o yorumlayabilir.
Cer- koy bakayım Ceren'e bir sendrom Rabia.
Güzellik sendromu.
Ha?
Tarzımı
Gü- güzellik sendromu.
Güzellik sendromu.
arkadaşlarım seçti sendromu.
Sen söyle.
Ee, bende de şey var, toparlayacağım. Ee, mesela birine yapmadığı şeyi şikayet ediyor. Ondan sonra aynısını kendisinde uygulama sendromu var bence onda.
Peki.
Kendini ifade edememe sendromu var.
İşte olan sendromları söyle, araştır gel.
Kendini ifade.
Evet.
Bir dakika sen dur.
Bahar.
Bahar.
Bahar Candan sendromu.
<laughs> Güzel.
Bir ben.
Arkadaşlarım seçti sendromu.
Ayşegül.
Selvi Boylum sendromu.
Peki. Geliyorum kombinine. Eğlenceli olmuş. Bu tarafa eğlencesine zaten sordum. Çok şık görünüyorsun. Renkler de yakışmış. Seni de beğendim.
Teşekkür ederim.
Ama o çanta yani psikolog mu yoksa bir içinde alet edevat çıkacak doktor çantası mı? O ikisi arasında kalır.
Ama psikolog da bir doktor olduğu için sorun yok.
Yani hem laptop da koymak
Hayır, içinden böyle çıkar çıkar yani.
Not defteri
için.
Kırdendi.
bilmem neler.
<laughs> Evet.
Uzan çocuğum şimdi anlat derdini diye.
Uzay çocuğu.
Hayır,
<laughs>
Kalbini dinleyeyim aleti bile.
laptop çantası ekstra almayayım diye yaptım.
Stetoskop da çıkabilir.
Nasılsın Ceren?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Ben seni çok beğendim. Çok zarif.
Teşekkür ederim.
Tam bir doktor hanım. Gayet güzel. İşine de gelebilirsin. Üstünü de çıkarabilirsin.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Hello.
Hello.
Bayıldım sana.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzelsin.
Ya.
Renklerin, tonların. Yani içindeki elbisenin rengini ben farklı tercih ederdim ama bu da olmuş. Ben çok beğendim seni.
Çok teşekkür ederim.
Ceren.
Kemal Bey.
Şıksın. Fakat sana bir uyarım var. Çok fazla aynı renklerde dönüyorsun.
Hmm.
E tabii.
Tarçın.
Hep kiremit, hep tarçın,
Her sizin
Kiremit.
hep
beğendiğiniz, evet.
Ee, Emel Başkan gibi tarçınlar, evet
kiremit, hep tarçın gibi. Ee, e,
Bravo.
kiremitler.
dolayısıyla renk skalanda değişiklikler rica ediyorum. Şıksın bu cepte, yani bu bu bir son uyarı.
Evet.
Yani bundan puanını kırmayacağım. E, lütfen bu tarçınlardan, kiremitlerden biraz uzaklaş. Bu pardüsenin eminim başka renkleri de vardır. İçindeki deri elbisenin başka renkleri, çizmenin, çantanın başka renkleri de vardır. Başka renklere yelken aç. Olur mu?
Biraz da pardesünü.
Benim benim hayatım siyah aslında. Her şeyim siyahtır. Bu renkleri burada giydim biliyor musunuz ilk defa?
Tamam, şimdi de tarçın.
Mesela annem
Kiremit.
Ama daha önce de giydik
diyor ki bana sen bu renkleri giymezsin.
Hatta senin üstünden aldığım bir
defalarca.
Aldı
tane hırka
Evet
Kemal'den
var ya,
burada
O da
aldı.
burada.
aynı renk. Daha önce yine giydin, daha sonra yine giydin.
Giy, yeşil giy mesela bunun üstüne.
Beğendim.
Bir sürü şey giyebilirsin.
Bunu tartışmıyorum. Sadece seni son kez uyarıyorum. Tarçındı, kiremitti filandı. Nadir tabii giyebilirsin.
Bırakıyorum.
Yasak değil ama azalt. Tamam mı?
Lacivert, sarı, yeşil.
Kemal Bey moda mı bu şu an?
Anlaştık mı?
Evet.
Bırakıyorum, tamam.
Teşekkürler.
Moda filan mı?
O zaman puanlara geçiyoruz.
Evet.
Beş. Bugün ama iyi puanlar verdik ya.
Bugün
Beştir
Aferin size.
bonkörüz. Bir kişi
Rabia.
Teşekkür ederim.
hariç.
Bir kişi çünkü konsept dışına doğru giden bir kişi.
Evet, e, ben programın başından beri beşle başladım.
Bizim geçen cuma...
Herhalde ilktir bu.
Rabia'ya da mı beş verdi?
Ha evet.
Herhalde bu ilktir ki beşi hiç silmedim. Beş.
Geçen cuma ben herkese, Seray da
Teşekkür ederim.
Hepiniz aynen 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 aynen.
galiba herkese beş verdi. Sen düşük vermiştin ya.
Ben düşük verdim onun için onun için kızlarımızın böyle hani günün birincisi olması falan filan olamadı.
Bugün öyle oldu. Denge yapıyorum. <laughs>
Ben her, hepsinden önce hepinizi bugün alkışlıyorum. Şahanesiniz. Hepiniz benim nezdimde beşsiniz. Bravo.
Teşekkür ederiz.
Ben de
ee,
Teşekkürler.
gözlüklerini alkışlıyorum bugün Gülşah.
Bak bak diyor ki gözlükten dolayı görmüyorsun diyor bana.
Evet, buyurun.
Beş.
Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim, görevim.
Seni yerine alıyoruz.
Seni yerine alıyoruz. Efendim başvuru adreslerimiz doya doya moda nokta biz, talya et talya prodüksiyon nokta com.
Herhalde.
Değil mi?
Herhalde.
Sosyal medya adreslerimiz Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda T V sekiz.
Her zaman.
Herhalde.
Herhalde.
Puanlarınızı açıklayayım. Bugün herkes pek heveslidir Rabia dışında eminim. <laughs>
Rabia'ya yine pota yolları.
Ay Rabia benim için yirmi bugün.
Ve Sabiha dışında.
Sabiha iyi.
Evet.
Yo, iki tane dört aldı.
Sabiha ile Ayşegül aynı puanları aldılar.
Ayşegül dört mü var?
Evet. Bugün puanlarımı Rabia ile başlayarak açıklamak istiyorum. Rabia on iki puan. Sabiha on sekiz puan.
Teşekkürler.
Özde yirmi puan. Bahar yirmi puan. Birben yirmi puan. Ayşegül on sekiz puan. Ceren yirmi puan. Böylelikle Ceren, Bahar, Özde, kaçırdığım var mı?
Bir ben.
Birben günü yirmi tam puanla kaz-, e, bitiriyorlar. Tebrik ediyoruz dört yarışmacımızı. Bravo kızlar. Yarın Ümraniye'desiniz.